Harun bunlar ne?
Anne.
Deniz malzemeleri.
Aa.
Evet.
Anne bu neydi?
Hı?
Bu neydi? Bu süpürgeydi bu. Bu süpürge.
Süpürge kürek.
Süpürge mi?
Kürek evet. Evet.
Anne bu süpürge.
Bunları yazın ne yapacağız? De-
Baba şu yeşil ne o? O yeşil ne baba?
Bunları ne yapacağız? Denizde yazın oynayacağız değil mi?
Kale. Ha baba bu cupcake.
He?
Cupcake o.
Ka- Kale kale.
Kale kale bak.
Kale yapacağız.
Sarı mavi.
Evet.
O zaman kırmızı.
Evet.
Şunu açalım.
Kırmızı. Bitti o zaman.
Kocaman küreğimiz var bak kocaman. Harun senin kadar var mı oğlum bilmem.
Evet.
He.
Baba. Neden buraya geldi? Ya ya bu.
E aldık internetten.
Baba ya ya.
Hepsi buradan aldık kızım bunları.
Baba ya ya bu ya.
Evet.
Yayo değil. Ne? O yayo değil. Evet ya değildi. O yayo.
Oo bak çiçek sulamamız da varmış. Hmm.
Var tabi. Aa.
Şununla aynı hepsi.
Baba dışarıda e,
İyi. Tamam.
Aynı işte. Aynısı.
yeşil var. O kırılmış.
İyi.
Şu da şu da şununla aynı.
Şimdi bu. Anne bu olsun.
O bundan
Hayır onlar pembe pembe.
İyi bolca tamam. İyi. Kovalar da fena değil. İyi tamam iş görür.
Hı, anlaşıldı Zeynep. Hemen diyorsun.
Evet tamam. Bunlar yazın ki oyuncak mı?
Baba. Baba ya ya bunda.
bak ters tak, bak şurada çıkıntısı var ya, bu
Evet.
Şuraya yolla.
çıkıntıyı buraya denk getireceksiniz.
Anne onlar yayo değil ki.
Yoksa kırılır. Kum eleme şey için herhalde şöyle.
Hı? Baba.
Evet galiba.
Şöyle şöyle.
Baba. Baba baba yayo değil ki bunlar.
Tamam. Tamam iyi hadi bakalım.
Yayo değil.
Şöyle.
Hadi görüşürüz.
Hadi yazın inşallah yazın. Denizde, kumlu denizde değil mi?
Kum teyzem gidelim mi?
Tamam hadi bakalım kapatıyorum.
Baba.
Ha.
Dur. Yapalım mı bunu?
Emin sevindin mi oğlum? Mutlu oldun mu? Hiç göstermiyorsun.
Ben de sevindim.
Evet.
Bunu da adam sevindim.
Ağrı sen... <laughs>
Harun aldı alacağını. Kırma tamam mı oğlum?
İyi.